A türk aşık olduğu bir arada bağrına basan ona şöyle sesleniyor: Kavaklar düşen yapraklarıyla ağlıyorlar, gürler çiçekleriyle bağrlarını kanatlıyorlar. Sen senin şık önümüzdeki sensin ateş diye kanımızdaki, ey yanımızdaki beş on mermere, bir avuç toprağa sığan hudutsuz mavi umman hey! Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her köpürü taşlanda, her konuşmanda milletinin alın yazısını yeniden yazardın. Bakışları vardı yurt tarlasında, fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya öfsten kalkardı, ya çıkardı kından. Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, hikmetisi gören zereler gibi. Köhne kanaatler, köhne küreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa mahşerdi inleyin derdi meleklerine. Yıldızlar girerdi yeni ne Nehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Şimdi tamamlayabilmek için tavafını, nöbetçi olmak için anıt kabrine, sarmış yalın kılıçlar gibi etrafını tutuyor nöbet. Bu millet bu üç kıtayı atının nalıyla damgalayan, bu her yere evi gibi giren, bu Atilla'yı, Timur'u, Uğuz'u, bu Yıldırım'ı, Fatih'i, Yavuz'u yetiştiren ulu millet, vakar ve haysiyetle dimdik, uyanık, tetik, anıt kabrinde tutuyor nöbet. Dünya dönüp dolaşıp, boğazlaşıp dolaşıp, er geç ve ancak milli misaklarda karar kılacak. Ey en büyük usta, düşünen oldu mu bu hususta? Senden evvel ve senden yeri. İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı Cihan. O zamandan anlayamadığına yansın. Sen dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların seve seve vereceği... İsterse hayat zehr olsun, isterse refah kahrolsun, isterse kurşun düşsün yanımıza birimize, isterse geçinmek için bir dilim kuru ekmek geçmesin elimize, yer sarsılsa yerinden, dünya düşse peşimize, ne senden geçeriz, ne seni de